Ey Cumadan Cumaya namaz kılanlar! Günde 5 vakit namaz kılmakla mükellefsiniz. Sadece cuma namazı kılmakla kimseyi kandıramazsınız. Mümin mükellef olan insandır. Mümin şereflidir. Nefsinizin peşinde koşmayınız. Zevkinizin peşinde koşmayınız. Bir gün zevkinize de her türlü iştahlarınıza ve arzularınıza da veda edeceksiniz. Efendiler, bize emanet edilen şeylerin başında evvela hayatımız geliyor. Soruyorum size, hayatınız size emanet olarak verilmemiş mi? Emanet ne demek? Geçici olarak birisine bırakılan şey. Günü geldiği zaman alınan şey. Hayatımız elimizden alınmayacak mı bizim? Ben günü geldiği zaman hayatınızı alacağım. Bir dakika sonraya bırakmam, bir dakika evvel almam. Bu emaneti sizden alacağım demiyor mu? Hani ibadetlerimiz, hani pırıl pırıl 5 vakit namaz, hani oruç, hani zekat, hani hac, hani sadakat, hani hasenat? Bu emaneti kirletmeyiniz. Namaz kılmayanlar Allah'ın verdiği hayat emanetini kirletenlerdir. Abdest almayanlar, yalan söyleyenler, sahtekarlık edenler, kötülük yapanlar Allah'ın bu hayat emanetini kirletenlerdir. Size verilen bir emaneti kirletip de mi sahibine verirsiniz? Siz size verilen emaneti yırtıp da ondan sonra mı verirsiniz? Gözleriniz emanet. Bir gün bu gözleriniz hayata kapanacak. Bir gün bu kulaklarınız hayata kapanacak. Elleriniz tutmaz olacak. Ayaklarınız yürümez olacak. Kalbiniz çalışmaz olacak. Uğrunda canınızı, zamanınızı, 24 saatinizi verdiğiniz dünyanın üzerindeyken ebedi hayatınızı ihmal etmeyin diyoruz. 24 saatinizin hiç olmazsa 4 saatini Allah'a ayırın, İslam'a ayırın, Kur'an'a ayırın, evinizde İslam'ı yaşayın, yaşatın, tebliğat yapın, irşad edin, çocuk çoluğunuza, hanımınıza, evinize barkı İslam'ı anlatın, İslam'ı anlatan kitapları götürün, zorlayın, konuşun, sevdirin, onları okşayın, mutlaka alıştırın. Neme lazım demeyin, neme lazım demekle vallahi mesuliyetten kurtulamazsınız diyorum. Çoluk çocuğunuzdan hesap vereceksiniz. Nereden kazandınız bu çocuğu? Nasıl